Arkadaşlar, biliyorsunuz ki Telegram'a cüzdan geldi ve cüzdana nasıl para yatırılır? Bununla ilgili bir video yapmak istedim. Telegram grubumuzda çok sorular geliyordu bununla ilgili. Öncelikle herhangi bir borsa üyeliğinizin olması gerekiyor. Borsaya kaydınızın olması gerekiyor. Biz bunu hem OKX ve hem Binance üzerinden göstereceğiz. Şimdi öncelikle Telegram cüzdanımıza giriyoruz. Telegram cüzdanımıza da buradan cüzdan kısmından girebilirsiniz. Bu da bizim Telegram grubumuz. Şimdi burada yükle dediğimizde siz hangi token'ı yükleyeceksiniz? Örnek veriyorum ton. Şimdi ton ağını ton göndermek istediğinizde burada cüzdan kısmından tonu seçtiğinizde adresi kopyalayın deyin ve OKX borsasına geldiğimizde burada bizim belli bir bakiyemizin olması gerekiyor. Kripto çek dediğimizde şimdi biz hangi ağa gönderecektik? Ton. Zincir üstü on-chain. Burada bizim kopyaladığımız adresi buraya yapıştırıyoruz. Burada comment bilgilerinizi girin diyor. Şimdi Telegram'da Ton'da comment bilgisi yok. Yani direkt adresi kopyaladığınızda cüzdanınıza gelmiş olacak. Daha şöyle gösterecek olursam bizim burada işlem geçmişlerimizde görebilirsiniz. Şimdi göndermek istediğiniz ton miktarı. Sizin ton göndereceğiniz için elinizde ton olması gerekiyor. Örnek veriyorum 2 ton. 2 ton gönder dediğinizde devam et diyerekten tonunuzu cüzdanınıza başarıyla göndermiş oluyorsunuz. Bunu cinsinden nasıl yaparız? Tekrar yükle dediğimizde doları seçersiniz. İster ton ağı üzerinden gönderin, ister TRC20 üzerinden. TRC20 biraz daha uygun fee ücretleri. Tekrar kripto çek dediğimizde, hatta bunu Binance üzerinden göstereyim. Binance'ınızda sizin USDT'niz olması gerekiyor. Çekim dediğinizde burada USDT yazın. Adres girin. Burada ağ seçmeniz gerekiyor. Şimdi TRC20 ağından göndereceğimiz için TRC20 seçmemiz gerekiyor. Gidip de burada Solana seçerseniz göndereceğiniz para hem hesabınıza ulaşmaz hem de kaybolur. O yüzden buna dikkat edin. Örnek veriyorum. 100 dolar çekeceksiniz. 100 dolar çekin dediğinizde 1 dolar fee ücreti keser. Çekim dediğinizde Telegram cüzdanınıza olur. Bilginiz olsun. Burada diğer türlü de çekimler var. P2P üzerinden dolar alabiliyorsunuz. O da şöyle, bunda KYC doğrulamanız yapması gerekiyor. Yani kimlik doğrulamanız gerekiyor. Tutarı da 60 dakika içinde alabilirsiniz deniyor. Örnek veriyorum, burada satın al dediğinizde 1500 TL'lik bir alım yaptığınızda maksimum miktar 193'müş. Burada 6 dolarlık bir ödeme alırsınız. Ödeme yöntemi de ininal varmış bunda. Tabi bunu bankalar üzerinden de örnek veriyorum. Vakıfbank, İş Bankası, Ziraat, Denizbank gibi P2P marketten de Telegram cüzdanınıza alabilirsiniz. Hızlı kolay satın alma var. Bu da yine örnek veriyorum. 500 TL'lik alım dediğinizde 14.95 USDT satın alırsınız. Burada kimlik kartınızı kullanın, kimliğinizi doğrulayın diyor. Biz kimlik doğrulaması yapmadık, o yüzden siz kimlik doğrulaması yaptığınızda bu uyarıyı almayacaksınız. Ancak kısacası Telegram'a bu şekil yatırım ödeme yapabilirsiniz. Cüzdanınıza bu şekil bakiye aktarımı yapabilirsiniz. Biz kripto aktarımı yaptığımız için genelde de OKX ve Binance üzerinden kullanıyoruz. Telegram cüzdan yüklemesi aslında bu şekilde. Buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın diyorum. Açıklamalar kısmında Telegram grubumuzun linkini bırakacağım. 999 üye olduk. Bir kişi geldi takdirde 1000 üye barajını aşmış olacağız. Hoşça kalın. Bay bay. Merak ettiğiniz soruları burada admine mesaj kısmına sorabilirsiniz. Cüzdana para yüklerken bir hata alırsınız vesaire. Bunları bizlere yazabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay.